Eski saha çok kötüydü, aşınmalar oluyordu, sürekli ayağımız takılıyordu ve çok kaygandı, sürekli düşüyorduk. Potalar da sürekli kırılıyordu. Yeni sahalar daha sağlam, ya bunu herkes fark ediyor. O yüzden gelen kişi sayısı bile çoğaldı eskiye göre.
Bir elin bir kaza sonrası hayatını kaybeden ünlü basketbol oyuncusuna atıfta bulunarak yaklaşık 12 kişilik ekiple gerekli yasal izinler de alındıktan sonra çalışmaya başlanılmış ve Mayıs ayının son haftasında bitirilmiştir. Zeminin renkleri basket oyuncusunun en son forma giydiği Lakers'ın kendi renklerinden esinlenerek yapılmıştır. 8 en son giymiş olduğu forma numarası atıfta bulunarak zemin yenilenmiştir.
Bir potada Gigi'nin, bir potada Kobe'nin fotoğrafının olması gerçekten çok güzel bir detay.
İBB'ye de cidden teşekkür ediyorum. Onları yaşatıyor burada. Çok önemli bir şey.
Çevreci bir saha, eskiyen zeminler söküldü tek tek, beton döküldü. Ondan sonra üstüne geri dönüşüm malzemelerinden kazanılan zemin kaplamayla birlikte sahamız yenilenmiştir, saha zeminimiz.
Zemin çok güzel. Ayrıca geri dönüştürülebilir maddelerle yapılmış. Bu yüzden de ayrıca bizi hani güzel bir özellikle kazanmış oldu.
Etraftaki telçitler de zarar görmüş zaman içerisinde. Yaklaşık olarak 360 metrekare, yani 400 metrekareye yakın bir telçit de değiştirilmiş.
Çok güzel. Gerçekten müthiş bir saha zaten. Teşekkürler Büyükşehir'e.
Böyle bir etkinlik içerisinde olmamız daire başkanlığımız olarak bize de çok büyük bir mutluluk veriyor. İnşallah severek kullanırlar.
16 milyon için çalışıyoruz.